Güzel bir ev, lüks bir otomobil, konforlu bir tatil, belki geleceğe yatırım için bir arsa almak ya da kiralamak istediğiniz ne varsa hayal tacirleri tıpkı bir gölge gibi peşinizde ve hatta yakanızda. Güvenilir sitelerde güvenilmez hesaplar cirit atıyor. Her gün onlarca belki de yüzlerce kişi o hayal tacirlerinin ağına düşüyor. Binlerce belki de milyonlarca lirasını onlara kaptırıyor. Onlar kimler mi? Onlar hayal avcısı, kapora dolandırıcıları. İşte bu bölümde biz de onları avlayacağız. Kapora dolandırıcıların gizli yöntemlerini açığa çıkaracağız. Özel dosya başlıyor. Bu programı izlerken evet ben de mağdur oldum. Hayallerimizi çaldılar. Kendimizi çok kötü hissettik diyeceksiniz. Kapora dolandırıcılarının yöntemleri, insanları nasıl kandırdıklarını tek tek araştırdık. İlk olarak kapora dolandırıcılığı ile ilgili haberimiz var. Sokakta sorular sorduk. Kapora dolandırıcılığı var mı? Hiç mağdur oldunuz mu diye. Sevgin Begüm Yavuz'un hazırladığı o haberi gelin hep birlikte izleyelim.
Mesela duyuyoruz bir evi iki üç kişiye satmışlar.
Bu artık bayağı bir yaygınlaştı herhalde. Ee, genel itibariyle herkesten duyuyorum.
Uygun fiyatlı bakımlı kiralık daireler, İhtiyacınıza uygun hesaplı otomobiller sadece onlarda değil. İlan sitelerinde aradığınız ne varsa almaya niyetlendiğinizde dolandırılma ihtimaliniz her zamankinden fazla.
İnsan bir anda tereddütte kalıyor ya. Yani bir anda boşta bulunuyorsunuz, ödüyorsunuz.
Yöntem yeni değil ancak dolandırıcılar her seferinde vatandaşı ağına düşürmeyi başarıyor. Gerçekte olmayan daire, arsa, araba ya da bir tatil evi normalinden ucuz fiyata internette satışa çıkıyor, oltaya takılacak avlar bekleniyor.
kırk bin liraysa misal otuz bin lira diyor. Bunun yarısını alalım diyor. Yarısını da ürün gelince o bir teşvik ediyor insana. Bu fırsatı kaçırmayın, yarısını ödeyelim, yarısı kalsın.
Kapora dolandırıcıları kurdukları yöntemle binlerce kişiyi dolandırdı. Yöntemler aynı. Parayı al, hesabı kapat.
İlanlar yasal sitelerde yerini alıyor. Adres ve telefon bilgileri de ekleniyor. Satışa konulan taşınmazla ilgili her türlü bilgi de açıklamalarda. Dolandırıcılar tüketiciye önce güven sağlıyor ta ki onlardan ilk arama gelene dek.
İnsanlara yer gösterdikten sonra da işte müşterisi var da e, alıcısı var. Siz eğer bir kapora bırakırsanız biz bu e, Yeri başkasına vermeyiz. İnsanları ikna ederek e, dolandıranlar oldu. Biz bunu biliyoruz, yani duyduk.
Verilen tuzak ilanlarla müşteri çeken kapora dolandırıcıları kimi zaman Ahmet Bey oluyor, kimi zaman da Ayşe Hanım. Türlü türlü isimlerle karşınıza çıkıyor.
Artan fiyatlar kapora dolandırıcılarının da iştahını kabarttı. Her yıl artan mağdur sayılarına yenileri de ekleniyor.
Ev kurmak isteyen gençler, tatile gitmek için hazırlanan aileler, yatırım yapmak için arsa almak isteyenler, dolandırıcıların hedef kitlesi geniş olunca yöntemleri de her zaman işe yarıyor. Kafanızda belirlediğiniz ilan için ilk aramayı yaptığınızda karşınızda iyi niyetli bir yaklaşım sergileyen sahte satıcıyla iletişime geçiyorsunuz.
Yarı fiyatını istiyorlar. Hani biz on kere soruyoruz neden diye. Çünkü ee, her şeyle alakalı. Bu sadece ara, ara, arabayla alakalı değil. Diğer genel bütün ürünlerle de alakalı aynı şekilde. Hep bir kapora isteme, hep bir önden ödeme isteme.
Dolandırıcılar büründükleri satıcı kimlikleriyle size indirim bile uygulayabiliyor. Anlaşma sağladıktan sonra bir güvence bedeli ödemeniz gerekiyor. Umut tacirleri kiminden düşük, kiminden büyük miktarlarla kaporalarını alıyor. Farklı kişilere ait I B A N'lara atılan paralar adeta buhar oluyor. Siz ikinci aramayı yaptığınızda o telefonlara artık ulaşılamıyor.
Hesap numarasını verdi. Hesap numarasını attım. Telefon cevap vermedi.
Tüketicinin binlerce ilan arasında tuzağa düşmemek için her zamankinden fazla dikkat etmesi gerekiyor.
Her yer dolandırıcı dolu. Kimseye güvenip de böyle bir şeye kalkışmam yani. Önceden para ödeyip de işte sonra alayım falan gibilerden böyle bir şey düşüncem hiç olmadı.
Yüklü miktarda paralarını kaptıran kişiler şikayetçi olurken kapora dolandırıcılarından şikayetçi olmayanların sayısı da oldukça fazla. Üstelik bu yöntem dünya genelinde de oldukça yaygın. Verilere göre dünya genelinde tam on beş milyon kişi kapora mağduru.
Artık bundan sonra bilerek yapmam tabii. Ama boşluğa gelirse bir şey diyemiyorum.
Herkese inanmasınlar.
Kalıplanmış bir suç haline geldi kapora dolandırıcılığı. Her yıl mağdurların sayısı gittikçe artıyor. Ama ufak meblağlar olunca vatandaşlarımız aman boş ver deyip kenara çekiliyorlar. Sayı oldukça fazla, milyonlarca lira vurgun. İşte bugün bu kapora dolandırıcılığını Profesör Doktor Ali Murat Kırık ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Devrim Bey.
Kapora dolandırıcılığı hatırlar mısınız hocam? Eskiden bir ürün satın alırken insanlarla tokalaşırdık, işte pazarlık yapılırdı, ele sıkışırdık, e, görürdük, kapora öyle verirdik.
Heh. Evet. El sıkışırdık en sonunda. Evet.
Ama şimdi dijital çağdayız, artık dolandırıcılar da burada.
Ama şimdi ben de şunu söyleyeyim. Ortam sanal olsa da işlenen suç da gerçek Devrim Bey. Özellikle bunun altını çizmemiz gerekiyor.
Gerçeklik kes, kesinlikle. Bu kapora dolandırıcıyı her alanda görüyoruz.
Evet.
Ee, şimdi arkadaşlarımız bu arada verecekler. Maddeler halinde de sıraladık.
Evet.
Mesela konut, arsa, otomobil, tatil, telefon, aksesuar, her şey.
Ee, hocam nerede, hangisinden başlayalım? Yani
Şimdi Devrim Bey, bir kere şuradan başlamamız lazım. Neden bu alanlarda kapora dolandırıcılığı arttı?
evet.
Pandemiden sonra e-ticarete olan ilgi yoğunlaşmaya başladı. Biz artık fiziksel olarak dükkanlardan almaktan ziyade sanal ortamda resmini görelim, fotoğraflarını görelim. Buradan artık alım satım işlemlerini yapıyoruz. Bir de e-ticaret niye bize ilgi göstermeye başladı? Çünkü Türkiye olarak da değerlendirdiğimizde kredi kartı kullanımı bir o kadar arttı. Şimdi nakit olarak cebimizden çıkmıyor ya, direkt olarak bakıyoruz. Ha, nasıl olsa işte kartımızdan çıkacak. Daha sonra ay sonunda bunu veririz diyor. E bu hem tüketime bizi sevk etmiş oluyor.
Evet.
Aynı zamanda da internet ortamından bu tarz işte ikinci el ürün olabiliyor bazen. Arabanız olabiliyor, eviniz olabiliyor. Bununla birlikte işte dediğim gibi arsanız olabiliyor. Bunları artık sanal ortamdan alın diyoruz. Fakat aynı durumda dolandırıcılar da fırsat biliyorlar, kol gezmeye başladılar. Neden? Çünkü dolandırıcılar da diyor ki işte İstanbul'da olduğunuzu biliyor mesela. Diyor ki işte bu araç diyor Diyarbakır'da diyor.
Evet.
Bu araç diyor Edirne'de, oraya gelmesi gitmesi bir sürü şey. Ama araca da diyor çok talep var, çok ilgi var. O zaman ne yapmak lazım? Kapora alman lazım. Hatta diyor ki istersen diyor fiyat işte diyor ki beş yüz bin lira. Ama diyor bunu diyor düşürebiliriz. Nasıl düşürebiliriz? Bildiğiniz üzere diyor bu satım, alım satım sitesi bir komisyon bedeli alıyor. Bunu diyor bypass edelim diyor. Biz seninle diyor dışarıdan anlaşalım.
Evet.
İşte zaten Devrim Bey olay bundan sonra patlak veriyor.
Burada, burada başlıyor.
Olay buradan sonra patlak veriyor. WhatsApp'tan yazışmalar ve az önce sizin dediğiniz gibi dolandırıcılık. Hatta bu dolandırıcılık Türkiye'nin değil dünyanın problemi, kapora dolandırıcılık.
Sayı da oldukça fazla galiba.
Evet, on beş milyonun üstünde kişi sırf kapora dolandırıcılığından ciddi mağduriyetler yaşıyor.
Mağdur.
Daha çok bunlar anlık mesajlaşma uygulamaları üzerinden devam ediyor. Yazışmalar buradan gidiyor. Hatta sahte dekontlar, sahte banka I B A N'ları hepsi buradan geliyor.
Hocam orada da bir kabiliyet var. Yani e, insanlara e, güven mi tazeliyorlar? Nasıl yapıyorlar?
Devrim Bey, dolandırıcılar insan psikolojisini çok iyi analiz eden insanlardır. Onların neye yönelebileceğini çok rahat bilen insanlardır ve
Mesela şurada bir dikkatimi çekti. Mesela bir aracın e, fotoğrafını koymuşlar.
evet.
E, burada altta diyor ki işte jandarma komutanlığı. Aslında alakası yok.
İşte Devrim Bey, bakın bu sihirli bir kelime oluyor. Ya asker, jandarma, yani bunlar üçkağıt açar mı?
Asker.
Devlet çalışanı, devlet memuru, işte devlet memurundan, doktordan.
Evet.
Niye? Bunlar psikolojik olarak insanlarda o güveni sağlamaya başlıyor.
Sağlamıştı.
Ve bu sayede insanlar bir nevi orada nasıl diyeyim büyüleniyor. Ve bu sayede siz oraya daha fazla kanalize olmaya başlıyorsunuz. Çünkü diyor ki ya asker bunu yapar mı? Asker dolandırmaz, polis dolandırmaz.
Evet. Polis bunu yap, doktor bunu yapar mı?
Kesinlikle doktor bunu yapmaz. En güvenilir insanlardır, en güvenilir meslek gruplarıdır diyorlar. Mesela az önceki ilanın karşımıza yansıması.
Yansıyan.
Bakın dikkat edin. Orada ne söylemiş Devrim Bey? Askeri personel tayinim çıktığı için oturan bu nedenle kiraya veriyorum diyor. Yani diyor ki ihtiyacım var.
İhtiyacı var diyor ya, var.
Evet.
Ben bunu Her halükarda vereceğim, satacağım, vereceğim, kiralayacağım.
Evet ve bir an önce bunu vermem lazım. Şehir değiştireceğim. Sizi de çok sevdim. Çok güvenilir geldiniz bana. Asıl kendisi bu noktada güvenilir değil ama size bu sihirli kelimeleri vererek tabiri caizse sizinle anlayacağınız dilden konuşuyor.
Evet.
Orada sizi büyülüyor ve bu sayede siz de üzülerek söylemek gerekir ki o kapora dolandırıcılığın içerisine girmiş oluyorsunuz.
Zaten insanlar da yani az bir indirim alabilmek için uğraşıyor. E, parası belki yetecek, belki yetmeyecek, belki kredi çekecek.
Ya Devrim Bey, şu zamanda inanın bin lira bile önemli.
E, çok önemli gerçekten de.
Bazen o kapora dolandırıcılığına insanların düşmesinin altında yatan en temel etmenlerden bir tanesi bu. Bin lira bile insanları cezbedebiliyor. Yani örnek vereyim, kırk bin yerine otuz dokuz bin bile deseniz insanlar evet ben bunu hemen almak istiyorum diyebiliyorlar. Çünkü çok önemli.
Şimdi hocam asıl soruya da geleceğim. E, buna nasıl dikkat etmemiz lazım? Vatandaşı da uyarmamız gerekiyor. E, ama şimdi bakıyorsunuz ki e, birçok noktada evi o kadar övmüş ki, o kadar şeyler anlatmış ki. Ya bunların hepsi tuzak mı?
Hepsi, ya çoğu tuzak, yani hepsi diyemeyiz ama çoğunun tuzak olduğunun altını çizmemiz gerekir. Sosyal medyada çok büyüleyici mesajlar kullanıyorlar. Hatta bu ekranda gördüğünüz gibi emojilerle insanların ilgisini çekmeye çalışıyorlar. Ve bu sayede orayı size, hatta diyor ki sana diyor göstereyim, video hazırlamışlar. Hatta yapay zekanın bile bu noktada kullanıldığını görüyoruz. Hatta sahte yorumlarla bazen sitelerin altına güvenilir satıcı olmanız lazım ya, o da çok önemli.
Güven, evet.
Mesela burada bakın bir sosyal medya hesabı görüyorsunuz.
Tatil. Ya şu an tam zamanı.
Evet, devre mülk dolandırıcılığı.
De,
İnanın geçen daha ciddi vatandaşlar Elazığ'da yaşadılar, Erzurum'da yaşadılar. Aynı şekilde yine Silivri tarafında yaşandı. Efendim şu an malum yaz dönemindeyiz. E tabii insanlar istirahat etmek, dinlenmek istiyor.
evet.
Otel maliyetleri bazen çok yüksek gelebiliyor. Ya diyor devre mülke gideyim diyor. Bir kafa dinleyeyim, ailemi alayım diyor. Şu metropol şehrinden biraz uzaklaşayım diyor. İşte sonu dolandırıcılık oluyor. Çünkü siz hani bin liralık şeyi beş yüz liraya, dört yüz liraya vaat ederseniz insanlar da ya şüphe etmeye başlıyor Devrim Bey. Bakın şüphe bir doğal.
Hı hı.
Çünkü çok fazla sanal ortamda dolandırıcılık artmaya başladı ama kapora dolandırıcılığının peşine düşmemeleri sebebi sizin de az önce ifade ettiğiniz ya bir deneyeyim şansımı.
Evet.
Ya zaten üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira. Ama zaten o dolandırıcılar vurgunu o sayede yapıyor. Devrim'den alıyor, Ali Murat'tan alıyor, oradan buradan alarak bir anda milyonlarca lira vurgun yapıyorlar.
Aslında bin lira değil, belki yekünen baktığın zaman milyonları vurgun yapmış oluyor.
Evet, evet Devrim Bey ve en büyük sorunlardan bir tanesi var. İşte mesela bakın burada da bir araç var. Bu aracı veriyor. Diyor ki işte numara yok, dönemiyorum diyor. Sizi direkt olarak ya e, WhatsApp anlık mesajlaşma uygulamalarına döndürüyor. Öyle bir hat da yok aslında, arayacağınız hat.
Evet, ona geleceğim.
Heh.
Yani şimdi bunlar yakalanacağını düşünmüyorum. Mesela e, WhatsApp üzerinden konuşuyor, bir telefon numarası var.
Şimdi, şimdi bakın burada neyle yakalayabilirim onu? Bir, hat üzerinden. İki, gönderdiğim para ya da I B A N hesabı üzerinden. Şimdi söylüyorum Devrim Bey. Birincisi, Bunlar, bu hatlar yok zaten. Sanal numaralar üzerinden bu iletişimi kuruyorlar. Sanal numaralarda çok ciddi bir zafiyetle karşımıza çıkıyor. Uygulama dükkanlarında diyorsunuz ki virtual sim diyorsunuz.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz direkt olarak ücreti mukabilinde bunu alabiliyorsunuz. Hangi ülkeden arama istiyorsanız o ülkeden gerçek. Adam diyor ki ben yurt dışındayım diyor. Şimdi Devrim Bey diyor ki yurt dışında olunca ya bu insanın paraya ihtiyacı yoktur diye algı oluşturuyor.
Yok. Tabii.
O sayede ya seni sevdim diyor işte. Sana diyor bunu bin liradan değil de diyor sekiz yüz liradan vereyim diyor. E zaten diyor adam diyor. Bir de sahte profiller oluşturmuşlar. Malikanenin önünde fotoğraf var. Halbuki hepsi dolandırıcının oyunu yurt dışından diye gösteriyor. Sizi bu sayede mağdur etmeye çalışıyor. Bu bir.
Evet.
İkincisi Devrim Bey, en büyük sorunlarımızdan bir tanesi İ B A N dolandırıcılığı. Çünkü artık insanların I B A N'ları üzerinden bunu yapıyorlar. Diyor ki işte hesabıma bloke kondu. Ya da diyor ki ev diyor işte eşimin üzerine, ben şimdi diyor eşimin telefonu ya da sevgilimin telefonunu I B A N'ını üzerinden sana diyor bu hesabı göndereceğim diyor. Ve insanları o sayede mağdur ediyorlar. Çünkü aslında o hesaplar da internet ortamından bulunmuş kiralık I B A N'lar olmuş oluyor.
Bulmuş. Evet.
İnsanlar işte belli komisyon veriyorlar, bedel veriyorlar. Diyorlar ki işte Devrim Bey en hesabını kullanayım. İşte bir para girişi olacak yüz bin lira. E ben bunun sana beş bin lirasını vereyim. E insanlar da şu yok zamanda ya tamam, daha çok öğrencilerin e, bu noktada mağduriyet yaşadığının altını çizmemiz gerekir.
İnsanlar. Evet.
Çünkü öğrenciler de bana bir ek gelir olsun diyor. İnsanlar artık sosyal medyada ilan veriyorlar. İ B A N lazım. İşte kiralık I B A N, Telegram grupları var. Kiralık I B A N grupları diye. Bunlar çok ciddi sorun ve problem. Özellikle altını çizme.
Kesinlikle.
Yani kapora dolandırıcılığı sanal numara ve artı I B A N dolandırıcılığıyla bir arada işliyor.
Şimdi hocam e, ilanlara baktım ben bu konuya çalışıyorum. Uzun süredir de çalışıyorum.
Evet.
Her yılda aynı benzer haberleri yapıyoruz. Aslında bildiğimiz bir konu. Şimdi bazı siteler var. E, ilan verip satım yapıldığı, kiralamanın yapıldığı güvenilir siteleri var.
Evet.
Bunun önüne nasıl geçilecek?
Ha, şimdi çok güzel bir noktaya değindiniz <clears throat> Devrim Bey. Şimdi hep diyoruz ya biz, sahte siteyi gerçeğinden nasıl ayırt edebilirsiniz?
Ayıracağız, evet.
Ya da sosyal medyada şöyle bir ilan.
Mesela bunun, bu, bunu nasıl ayıracak vatandaş?
Tamam bak şimdi bu sosyal medyada paylaşılmış. Bak hatta konum bilgisi bile paylaşmış Amasya'da oldu. Yani oradan bile aslında bir güven tesis etmeye çalışıyor. Şimdi hepimizin bildiği, kullandığımız popüler e-ticaret siteleri var Devrim Bey.
Evet.
Şimdi burada Yargıtay emsal bir karara imza attı ve ben bunu çok doğru buluyorum. Dedi ki bu tarz ilanlar her ne kadar dolandırıcılar tarafından bu tarz resmi e-ticaret siteleri, yani Ticaret Bakanlığı'na kayıtlı e-ticaret sitelerine verilse de burada madem bir suç varsa bu suçu merkez haline getiren nedir?
Evet.
İlgili e-ticaret sitesi. O zaman sen ne yapacaksın? E-ticaret sitesi olarak sen de taşın altına elini koyacaksın. Bu emsal karar bundan sonra e-ticaret siteleri üzerinden dolandırılan vatandaşlar için milat niteliğindedir.
O zaman ilk çalacakları kapı o e- e-ticaret sitesi.
Evet, çünkü ya Devrim Bey, yani ben buraya ilan koyuyorum. Peki kardeşim, sen bu ilanı hiç denetlemedin mi? Bu müşterinin kim olduğu, kimlik bilgilerini almadın mı?
Evet.
Her önüne gelen oraya hesap mı açıyor? İyi, ben de o zaman Devrim Bey bir tane araba fotoğrafı çekeyim. Diyeyim ki böyle böyle plakayı da kapatayım. Arabam satılıktır diyeyim. Ondan üç bin lira, ondan beş bin lira alayım, voleyi vurayım. Ondan sonra çıkayım gideyim. Böyle bir şey olabilir mi?
Evet.
E-ticaret siteleri artık Yargıtay kararları gereği bu işten sorumludurlar. Dolayısıyla benim önce savcılığa suç duyurusuna bulunmam, artı mutlaka bakın ev kiralayacak, araç alacak ya da işte dediğim gibi bu tarz işler içerisine girecek insanlar Devrim Bey zaman damgalı ekran görüntüsü mutlaka alsınlar. İleride bir mağduriyet yaşandığında hukuk kapısına gittiğinizde size sorulacak ilk şey ne oluyor biliyor musunuz? Bilirkişinin görmek istediği şey şu oluyor. Sizin bu ilanın nereden başvurduğunuz, aldığınız ve zaman damgası.
Çünkü o ilan belki siz dolandırıldıktan sonra kaldırılacak.
İşte bu. Değerli T V yüz izleyicileri, değerli özel dosya izleyicileri, hayatta bu tarz bir sosyal medya sayfasına inanıp, ilanlara inanıp, kanıp para yollamasınlar. Bir kere bu bir.
Bir.
Özel mesajlaşmalara asla cevap vermesinler. Kredi kartı bilgilerini, banka kartı bilgilerini asla paylaşmasınlar, bu iki. Üç, güvenilir e-ticaret siteleri. Neden? Bunlar niye önemli? Ticaret Bakanlığı'na kaydı bulunan. Nereden bunu araştıracaklar? Önce bir site gördüler, ilan gördüler. Girecekleri site e ticaret nokta gov nokta t r. Buraya girecekler Devrim Bey. Burada ilgili siteyi yazacaklar.
Burada.
Evet, Ticaret Bakanlığı'na kaydı var mı? Yani yarın öbür gün sorumlu tutup tutamayacak mısınız? Önce buna bakacaklar. Dört. Beşincisi, müşteri yorumlarına mutlaka bakmanız gerekir. Alıcı satıcı değerlendirme yapıyor sitelerde. Kaptı kaçtı alıcılar, satıcılar şunu yaparlar. Genelde bunlar yeni hesaplardır. Yani açılış tarihini yazar artık siteler, biliyorsunuz. İşte bakıyorsunuz Temmuz iki bin yirmi dört. Ya Temmuz iki bin yirmi dört daha yeni.
Yine.
Bundan şüphe etmeniz lazım. Ama Devrim Bey, on senelik, on beş senelik satıcılar ve yorumlar düzgünse mutlaka bu satıcıdan bakın, tamamen yüzde yüz güven asla diyemem. Çünkü sanal ortamda yüzde doksan dokuz güven bile duysanız yüzde bir her zaman bir sıkıntı çıkabilir. Özellikle bunun altını çizmemiz gerekir. Her şey ilgili site üzerinden olmalıdır. Yani sosyal medyada ben dekont gönderdim, getirdim, götürdüm. Genelde dolandırıcılar şunu yapıyorlar. Sakın diyorlar, sakın diyorlar, alacak kısmını, açıklama kısmını boş bırak.
Neden? Sizce neden Devrim Bey? Niye boş bıraktırıyor? Çünkü diyecek ki ya benim, benim borcum var. Bir de kanıtınız yok ya, deliliniz elinizde kapora.
Evet. Herhangi bir şey yok.
Hayır. Gönderdiğiniz paranın açıklama kısmına muhakkak aracın modeli neyse, işte ilan ismi neyse mutlaka şu şu ilandaki kapora bedeli diye yazmanız lazım Devrim Bey.
Muhakkak.
Bakın bu çok önemli. Çünkü vatan, çünkü dolandırıcılar da bunun tabiri caizse ticaretini yapıyorlar. E diyor ki borcu vardı, alacağım vardı diyor. Açıklama kısmına niye yazmadı diyor. Bu çok önemli Devrim Bey.
Çok önemli.
Evet.
Sizi arayıp da mağdur olmuş, e, sizden yardım isteyenler oluyor muydu? Ne yapmam gerektiğini?
Evet.
Ne, bunların sayısını merak ediyorum. Yani
Bakın Devrim Bey, ben size şunu söyleyeyim. Ee, en son şey yaptığımda, hatta sayısı olarak baktığımda bana sırf bu konudan ulaşan doksan yedi kişi vardı. Sırf doksan yedi kişi bunu ekrana atıyor, mesaj atıyor, gönderiyor. Hatta bunları mesajlarla o kadar profesyonel bir şekilde yapıyorlar ki. Ama bakıyorsunuz Devrim Bey, bin lira gitmiş, bin beş yüz lira gitmiş, iki bin lira gitmiş. Diyor ki ya dava açsam ya da savcılığa suç duyurusunda bulunsam astarı yüzünden pahalı olacak. Devletin yetkili kurum ve kuruluşlarının mutlak surette gerekli adımları atmasının, özellikle sanal ortamda işlenen suçlar konusunda sanki Devrim Bey yeni bir yasa düzenlemesine ihtiyaç var.
sonuçları.
Çünkü nitelikli dolandırıcılık artık sanal ortama kaymaya başladı. Sanki Türk Ceza Kanunu'nda da bir değişikliğin şart olduğunu, şu siz de yıllardır polis adliye muhabirliği yapıyorsunuz, siz daha iyi bileceksiniz artık.
Bir değişiklik şart. Cezaların artırılması gerek.
Cezaların arttırılması çok önemli. Çünkü sanal ortam gerçekten faydaları olduğu kadar bize zararları da olan bir nokta durumuna gelmeye başladı. Vatandaşların mutlaka e, izlemesi ve bilgi sahibi olması lazım. Çünkü bana ne olur, bana olmaz demesinler. Mutlak surette yarın öbür gün suç gelir sizin de kapınızı çalabilir diyorum.
Muhakkak.
Çok teşekkür ediyorum beni de davet ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık hocam. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Tamam.
Evet e, sevgili izleyiciler, e, kapora dolandırıcılığı maalesef e, her gün mağdurların sayısı artıyor. Hocamızın da dediği gibi e, küçük meblağ olabilir ama bunu muhakkak bir savcılığa gidip, bir en yakın karakola gidip şikayette bulunmanız gerekiyor. Şimdi biraz sonra da e, bu konuyla ilgili bu kapora dolandırıcıları yakalanıyor mu, e, nasıl yakalanıyor onu uzmanıyla, adli bilişim uzmanıyla görüşeceğiz diyelim. Ali Murat Kırık hocamız çok önemli bilgiler verdi. Kapora dolandırıcılığın genel bir tabiriyle anlattı. Aslında anlattıkları da çok vahim. İnsan herkesin bilmesi gereken aslında bu programın önemi de burada. Burada bilinçlendirici önemli bilgiler de veriyoruz. Dolandırılanlar savcılığa gidenler ya da gitmeyenler bu kapora dolandırıcıları tespit edilebiliyor mu? Konunun uzman bilirkişisi emekli polis e, adli görüntüleme uzmanı Mustafa Çamlıbel yanımızda. Mustafa Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Şimdi kapora dolandırıcılığı dendiği zaman e, herkesin başına geliyor. Kalıplaşmış bir suç haline geldi artık. Her yıl biz gazeteci olarak bir kapora dolandırıcılığı haberi yapıyoruz. Mağdurları bize ulaşıyor. Biz mağdurlara ulaşıyoruz.
Meblağlar ufak meblağlar da var, e, büyük meblağlar da var.
Evet.
İnsanların hayallerini çalıyorlar adeta. Şimdi e, bu kapora dolandırıcılığının sanıklarına, e, suçlara ulaşılabiliyor mu, yakalanabiliyor mu? O önce ondan başlayalım Mustafa Bey.
Tabii ki adli görüntüleme olarak A T M genellikle paraları A T M'lerden çektikleri için e, güvenlik kamera görüntülerinden şahısların tespiti yapılıyor.
Hı hı.
Adli mercilere ve kolluk kuvvetlerine bunlar iletiliyor ve tespit ediliyor mutlaka.
Şimdi e, aslında e, rejiden arkadaşlarımız da e, görüntü e, getirdiler. İsterseniz bu görüntü üzerinde e, hem so, e, size bir soru yönelteyim. Şimdi e, bir kapora dolandırıcıları İ B A N'a para geliyor.
Evet.
Önceden biliyorsunuz e, insanlar güven üzerine el sıkışarak karşısındaki ilişkiye girdiğini, e, alışverişte bulunduğu kişilerin elini sıkarak kaporasını veriyordu. Yüz yüze görebiliyorduk. Artık dijital çağdayız. E, İ B A N'a atılıyor. Bu İ B A N doğru İ B A N mı? Nasıl bir yöntem uyguluyor bu dolandırıcılar?
yüzde doksan dokuzu kendi I B A N'ları değil, I B A N kiralama diye e, öğrencilerden, Anadolu'dan gelen öğrencilerden veya sokakta e, belli bir yaş kesimin üzerindeki şahısları ikna ederek e, işte para komisyon karşılığında ve e, ileriye dönelik e, kredi çekerken e, limite kredileriniz yüksek olacak diye bunları kandırıyorlar.
Komisyon karşılığında. Hı hı.
Kartlarını ve birkaç bankadan kartlarını ele geçiriyorlar.
İ B A N numaralarını alıyorlar.
Alıyorlar, evet.
Dolandırıcılık yöntemi e, yapıyorlar. Dolandırıcılığı gerçekleştiriyorlar.
Evet.
Hesaba para geliyorlar. İşte bu görüntüler onlar mı?
Hesaba para geliyor.
O paraları mı çekiyorlar?
Evet, o paraları çekiyorlar. Ee, genellikle kapşon veya şapka kullanıp pandemiden dolayı da iki binli yıllarda pandemiden dolayı da maske takıyorlar.
Hı hı.
Onun için bu şekilde bir...
Tanımamak üzere. Bir şöyle yaklaşalım isterseniz Mustafa Bey.
Evet.
Mesela burada bir A T M'de para çekiyor. Bir vatandaş burada normal işlemlerini yürütüyor.
Evet.
Arkasındaki de e, normal. Bu zan, bir zanlı mı? Bu sizin incelediğiniz bir dosya mı burada?
Tabii. Tabii tabii bu bizim incelediğimiz bir dosya. Ee, burada şahıs geliyor. Yan tarafta da başka bir arkadaşı daha var.
Hı hı.
Kamera açısına girmiyor. A T M'den parayı çekiyor ve dolandırıcılığı gerçekleştiriyor.
Dolandırıcılık gerçek. Peki bu şapkasını, şapka takması, yüzünü maskelemesi neden?
Tanınmamak için, tanınmamak için mutlak, ya bulunuyor tabii ki, incelediğimiz dosyalarda mutlaka bir yerde açık veriyor.
Bu bulunmuyor mu peki? Yani burada hı hı. Ne gibi?
Yüzünden, kulağından, elinden, yapmış olduğu hareketlerden, vücut yapısından bunları tespit ediyoruz ve gerekli adli mercilere sunuyoruz.
Hı hı.
Burada en önemli husus bankaların mudilerini, müşterilerini koruma açısından
Arkadaşlar diğer görüntüye geçebilirsek ondan da
dikkat edersek kameralar hep yukarı yüksek yerlere takılıyor A T M'lerde.
evet, bu da yüksekten çekilmiş.
Evet, yüksekte takılıyor, yüzü görülmüyor.
Yüz görmüyor.
Bazı bankalar A T M'nin içine kamerayı gömüyorlar.
O zaman karşıdan çektiği için şahsı net olarak gözünden, burnundan tespit, kaşından tespit edebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bu şekilde A T M'leri yukarı kamera taktıkları için maalesef tespitleri çok zor oluyor.
Ama siz yine de bunları e, polis bunları yakalıyor, adli mercilere teslim ediyor.
Tabii ki. Ayrıca ayrıca e, bas kayıtlarından, B T K'dan gelen bas kayıtlarından şahsın burada olup olmadığını, burada sinyal verip vermediğini tespit işlemimiz de var. Onu da yapıyoruz.
Yani şu görüntüdeki şahıs, o kişi ben değilim diyemez mi?
Yani şu anda burada bu eylemi yapan kişi I B A N'ı olan kişi değil.
Hı hı.
Gerçek kişi burada değil. Bu dolandırıcılık yapan kişi, I B A N'ı kiralayan kişi.
Şu arkadaki arkadaki kişi değil mi?
Evet, bu I B A N'ı kiralayan kişi başkasının I B A N'ını kullanıyor ve buradan eylemi gerçekleştiriyor. Burada zanlı aslında I B A N'ı kiralayan kişi. Bu rahatlıkla tespit edilebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
İfadesinde diyor ki ben I B A N'ımı şu şahsa verdim, kiraladım veya beni kandırdı veya bana böyle vaatlerde bulundu diyerek
Verdim. Nasıl vaatlerde bulunuyorlar mesela Mustafa Bey?
para vaadinde bulunuyorlar. Ee, kredi limiti artacak, işte çekilen paradan komisyon vermek gibi cüzi miktarlar, yüz lira, iki yüz lira gibi.
Kredi limitiniz artacak. Şuna bakar mısınız ya, yüzünü tamamen zaten belki kış aylarında yüzünü kapatmış.
Evet.
E, kapşon var başında. Bir yandan da telefonu açık.
Evet.
Birileriyle mi görüşüyor orada sizce?
Tabii ki mutlaka şey vardır. Ee, mesajda şifre.
Şifre.
Tabii şifreyi, e, bankamatik kartının şifresini bankamatik elinde olduğu için, çünkü çok kişiden e, I B A N kiraladıkları için hangi bankamatikte hangi kartın şifresi diye bunlar not alıyorlar.
Hı hı.
Telefonunda yüzde doksan dokuzu telefonla bakarak A T M'ye şifre giriyor, parayı çekiyor, hemen uzaklaşıyor. Adliyelerde ceza mahkemeleri açılıyor. Sırf bu dolandırıcılık yüzünden. O kadar çok açıldı ki Küçükçekmece olsun, Çağlayan olsun, Bakırköy olsun.
Cezaları ne? Ceza, cezası az mı?
Ya cezası baktığım kadarıyla biz adli görüntüleme şeyinde yapıyoruz ama yedi buçuk yıla kadar cezası var tabii.
Hapis cezası var. E, İ B A N'ını veren, İ B A N'ını veren, bu işi de yapan daha fazladır muhtemelen cezası.
İ B A N'ını veren de tabii ki. Tabii ki efendim. Tabii Devrim Bey.
Peki Mustafa Bey, yani e, bu konularda gerçekten de vatandaşlarımızı e, bilgilendirmek gerekiyor. Çünkü kalıplaşmış bir suç e, demiştik.
Evet.
E, bu suçun e, artık önünü almak gerekiyor bir, bir yerde. E, insanların nasıl e, davranması gerektiğini bir alışveriş sırasında kapora gönderirken bunu tavsiye edeceğiniz noktalar var mı?
Evet. Tabii bunun suç olduğunu bilmeleri lazım. Ufak paralara kanıp I B A N'larını kimseye vermesinler. Yani baktığımız dosyalarda abisi kardeşinin I B A N'ını kullanıyor. Abisinin bankalarda sorunları var deyip kardeşindeki I B A N'ı alıyor. Kardeşi zor duruma düşüyor.
Hı hı.
Öğrenciler, o kadar çok öğrenci dosyasına baktık ki, yani öğrenciler çok çabuk kandırıyorlar. Anadolu'dan gelmiş öğrenciler, sokakta kahvede oturan belli yaş üzeri insanlar, yaşlılar. Bunları çok çabuk kandırıyorlar.
Ama e, şunu da anlıyoruz ki e, ne kadar bu işi yapsalar da bir yerden para çektikleri zaman zaten dijital bir iz bırakıyorlar. E, kirala, kiralayan da belli oluyor e, e, I B A N'ını.
Evet. Tabii ki.
Çekenler de kişilerin umutlarını da e, çalanlar da yakalanıyorlar.
Mutlaka sonunda yakalanıyorlar.
Yani cezasız kalmıyor. E, çok teşekkür ederiz.
Tabii ki.
Ayaklarınıza sağlık buraya kadar geldiğiniz için, e, değerli bilgileriniz için. Özel dosyada kapora dolandırıcılığını işledik. E, haftaya farklı bir konuda, e, özel bir dosyada e, bulunmak üzere, özel bir dosyada görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenlikle kalın.